Kadınlar ne söyler, erkekler ne anlar? Filmi çekildi, kitabı yazıldı ama o kritik soruya tatmin edici yanıt bir türlü bulunamadı. Çünkü mesele kullanılan kelime sayısından fazla kilolara kadar uzayıp gidiyor. Uzmanlar çaresi empati kurmak diyor ama o da pek kolay görünmüyor.
Hanımefendinin sizi veya sizin hanımefendiyi yanlış anladığınız oluyor mu?
Oluyor.
Kim daha çok yanlış anlıyor?
Kadınlar tabii ki.
Öyle misiniz?
Hayır. Kadınlar biraz daha duygusal, erkekler biraz daha mantık açısından e, baktığı için yanlış anlaşılmalar oluyor.
Kadınlar biraz daha detaycı aslında. Erkekler biraz anlamak istediklerini anlıyorlar.
Kadınlar ne söyler, erkekler ne anlar? İşte bu soruların yanıtı için kitap yazıldı, filmi bile çekildi. Yani belki de günümüzün en büyük problemi yanlış anlaşılmak veya hiç anlaşılmamak.
Ben ne desem tam tersini yapıyor.
Biz bir şey yapma dediğimiz zaman erkekler bunun üstüne böyle gide gide iyice yapıyorlar onu.
Hani bugün biraz yorgun görünüyorsun, ne yani makyaj yapmadım, çirkin miyim?
Erkekler genellikle net ve tek mesajlı cümleler kurar. Algıları sebep sonuç ilişkisine dayalıdır. Yani erkekler aslında ne düşünüyorsa direkt olarak onu söyler.
Ay ben çok alınırım.
Kilo aldım dese mi?
Evet, kesinlikle çok alınırım. Herhalde beğenmiyor falan diye düşünürüm ya. Kilo vermeye falan çalışırım.
Üstündeki yakışmamış deseniz?
Yani oralara pek girmesek.
Kadınlar bir cümle söylüyorsa bunun arkasında söylenmemiş daha dört cümle daha var. Üstelik erkekler o cümleyi olduğu gibi algıladığı için problem de zaman zaman burada yaşanıyor.
Ben kötüyüm derken ilgi istiyormuş. İlgi göstermemi istiyormuş. Ben de tam aksini düşündüm mesela. Ben kötüyüm, yanımdan git gibisinden zannettim. Ben de yanından gittim.
Bence erkekler daha düz düşünmeye meyilli. Kadınlar biraz da dolambaçlı düşünüyor.
Kısmen doğru. Yani erkek orada biraz daha naif davranabilir.
İlişkide iki arada bir derede kalmamak içinse çözüm basit. Karşı taraf konuşurken onu dinlemek ve empati kurmak.
İkimizin planı örtüşmüyor gibi.
Sonra?
E sonra Ortayı bulmuyoruz.
Ortayı buluyoruz.
Tabii ki ben haksız oluyorum.
Aranızda yanlış anlaşılma mevzular oluyor mu acaba?
Hiç olmuyor.
Hiç olmuyor. Çok iyiyiz.